Evet, Rojhat'ın kuleli treni. Rojhat biraz bu tarafa gel.
Tamam.
Gel bu tarafa gel, karşımda otur, beraber yapacağız. Evet. Rojhat burada oturur musun?
Oturdum. Da burada.
Biraz ileri git. Biraz ileri git. Aferin.
Gitti.
Aferin. Böyle.
Hı. Ya ışık yapma.
Evet, beraber kule yapıyoruz Rojhat'la. Bu trenimizin vagonları. Rojhat sen bunları doldur, ben de bunları. Bak sen bunu yanlış yaptın.
Ne yanlış yaptım?
Sadece sen küçükleri yapıştır böyle.
Tamam. Böyle olsun.
Hı hı.
Büyük Fatih. Ya bu çarşıdadır. Bu oldu.
Bakalım yarışa girelim. Önce kim bitiriyor? Önce kim vagonları takıyor?
Önce bak.
Ben önce yapacağım. Ben önce yapacağım Rojhat.
Anne ben kansıyım.
Ben kazanmaya başladım. Ben kazanıyorum. Kazanıyorum Rojhat.
Ben kansıyım. Sana inanıyorum. İnanıyorum. Anne bu yarışı nerede?
Sen şaşırıyorsun bak.
Ben inanıyorum. Anne sen ona.
Dur.
Ben inanıyorum. Buna büyük sığmaz.
Kapat kapat.
Evet doğru.
Bir şey olmaz.
Sıcak yok yani. Bak.
Ben kansıyım, ben kansıyım. Ben kansıyım.
Hadi Rojhat onları da çek.
Çekmem az kaldı.
Sen bunu yanlış yapıştırdın.
Ne yaptı?
Düşecek böyle.
Gitmem, gitmem.
Dur, dur, dur. Çıkart onu.
هكذا.